Alma bış, ozma düş.
Dıkkın dışın dıgı dıgı dış, dıkkın dışın dıgı dıgı dış.
Herkese selamlar. Yeni bir Rumeli iki bölümüyle karşınızdayım.
Niye lan niye?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen videomuzda bayağı bir ilerleme kat etmiştik. Bugün sizlerle birlikte Nesne Market'ten neler alabiliriz ve nasıl bir gelişim sağlayabiliriz bunlara bakacağız. Öncelikle Nesne Market'imizi görüyorsunuz. Tecrübe yüzüğü, yeşil efsun, şebnemler gibi pek çok etkiler bulunuyor. Bizim için burada önemli olanlar başlangıç için paketler. Şimdi arkadaşlar envanterime görmüş olduğunuz gibi otuz adet beyaz şebnem ve otuz adet mavi şebnem aldım. İkisini ayırıp özel zamanlarda geri kalanını da gölge metininde kullanmayı düşünüyorum. Direkt olarak arama bölümüne beyaz yazarak ya da mavi yazarak beyaz şebnemlere ulaşabilirsiniz. otuz adeti doksan dört epe konulmuş. Harici olarak bir tane savaşçı ek paket çektik. bin beş yüz epe mal oldu bizlere. İçeriğini ise sizlere şöyle göstermek istiyorum. yirmişer adet olacak şekilde delici kritik isabetler, markalar, onar adet tatlı punch, efsun nesneleri, tecrübe yüzükleri, özellikle at madalyonu ve bir adet de canavarlara karşı güçlü başlık paketimiz verilmiş. Harici olarak otuz adet sambo ve zin suyu da dahil edilmiş. Şimdi sizlerle bir deneme yapacağız. Öncelikle hızlı bir şekilde paketimizi açıyorum. Ardından ama erkek almışım ya.
Of erkek ya.
Şimdi dostlarım biliyorsunuz ki Nesne Market'ten çekmiş olduğumuz erkek başlıklı hızlıca onun iadesini yapıp bir adet kadın başlığımızı almış bulunmaktayız. Kadın başlığımız bizlere özellik olarak canavarları on ve X P bonus on olacak şekilde oran vermekte. Harici olarak sandıktan çıkan markaları ve iksirleri görmüş olduğunuz gibi envanterin ikinci bölmesine yerleştirdim. Sizler de P V M saç stilleri ya da savaşçı paketleri, sura paketleri olacak şekilde Nesne Market ürünlerinden yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız ki karakter sandığımızın içerisinden üç adet mutasyon ve evrim perşömeni çıkmıştı. Bu da demek oluyor ki bir adet sertifika karşılığında aslanımızı üretebiliriz. Öncelikle köye ışınlandık. Köyde görmüş olduğunuz gibi pazarlarımız bulunuyor. Çok aşırı bir şekilde oyun seçenekleri bölümünden pazar mesafesini kısabilirsiniz. Seyisimize geldik. Binek üretimine basarak binek üretimleri bölümünden savunmalı ve canavarlı olacak şekilde bir adet aslanımızı üreteceğiz. Şimdi arkadaşlar aslında ikisi de mantığıma çok yatıyor. Neden diye soracak olursanız biri savunmalı bizlere yüz elli savunma veriyor. Biri de sekiz canavarlı. Savunmalı daha sonrası için geçerli olabilir ancak başlangıç için canavarlıyı almak daha mantıklı gibi geliyor. Bir adet canavarlı cesur aslanımızı dönüştürüyorum. Craft'ında bizlerden bir adet sertifika, üç adet evrim mutasyon perşömeni ve on adet at madalyası istemekte. Craftladım. Yeni bineğimiz hayırlı uğurlu Olsun. Artık bu binekle ve geri kalan hasar artışlarımızla birlikte ork reisi gibi alan dostlarımızı kovalamaya başlayacağız.
Peki.
Şimdi arkadaşlar dünkü İsmail'i hatırlarsınız bizlere bir adet K D P vermişti. Bugün dedi ki ya dedi benim ihtiyacım yok. İşte bende fazladan var. Ben sana hediye edeyim dedi. Bana geldi on sekiz tane kutsama, yirmi adet yeşil efsun, yeşil güç verdi.
Tabii efendim.
Şimdi zaten yeşil güçlü açımını gerçekleştirmiştik. Sadece bir adet kutsama küresine ihtiyacımız var. Onun dışında hızlıca artı beş olan K D P'mize artı basmaya çalışacağız. Acaba ekstra şans yapsak mı?
Bilmem, yapsak mı?
Ekstra şansa bastığımız zaman da yapabiliriz. Öncelikle artı yediye kadar normal bir deneyelim. Çok güzel. Artı altı. Yavaş yavaş basıyorum ki geçsin. Artı yedi. Artı yüzde on şans için yüzde bir yapalım mı? yüzde bir şansla basalım mı? <laughs> Artı yüzde bir şansla hadi. Artı sekiz olsun bırakalım ya. Yok arkadaş geçmiyor. Ah, çok iyi tamam. Artı sekiz K D P'miz oldu. Bence bunu artı dokuza denemeyelim.
A few moments later.
Yavaş yavaş tek tek deneyeceğim. yirmi iki. yirmi iki olabilir mi? Param yok. Şansı fullesem ne olacak? Emim olsa yüzlerdim. dört, iki, on bir, beş, on, on. <laughs> Hadi be. Gel sen dene. Al.
Niye ben deneyeyim?
Ben şimdi değiştire basacaksın. Şurada ortalama zarar yazıyor ya. beş tane var. Ortalama zarar sekiz ya. Onun yüksek gelmesi gerekiyor. Bas bakayım güzel bir şeyler gelecek mi? beş taneden. Eksi kötü. üç kötü. <laughs> Hadi kız bir tane daha.
altı bence ortalama değer.
<laughs> Hayır, bir tane kaldırdık.
Altı. beşin üstünde.
Ne geldi bakalım? yirmi iki. Tamam. Şunu al.
Bana bir çakmak var hayatım.
Vereyim bebeğim. Tamam, veremedim. Şimdi artı sekiz K D P'miz oldu. Ben buradan iki tane kutsama alıyorum. dokuz tane, on sekiz tane almıştık. dokuz tanesini geri veriyorum. Harici olarak yeşil şeyi verdim. Efsun nesnesi vereceğiz. Hayır hayır kalmasın. Al al. Bana iki tane bak, üç tane de benden. Neyse üç taneyi ben ayırmışım. üç burada var. Şimdi elimize K D P'mizi takmamız daha mantıklı. Buna bir taş denemesi de yaparız. Aslanım nerede benim aslanım? Hoppa. Aslanımı da buldum. Kıskançlık metinimize bir deneyelim bakalım. iki vuruyorduk zaten. Aynı vurur ortalamaya. Şimdi dostlarım görmüş olduğunuz gibi basmış olduğumuz K D P'mizde metne hasarımız max iki K olacak şekilde. Harici olarak dün düşürdüğüm bir adet ork dişimiz bulunuyordu. Onu basmayı deneyeceğim biyolog görevlerimizden. Biyolog görevimizi tamamladığımızda hareket hızı artı on olacak şekilde alıyormuşuz. Görevi ver diyorum ve başarısız oluyor. Zaten neyi başardım ki yani? Neden? Amına kodumun biyoloğu niye almıyor ki? Ben anlamadım. Harbi bak çok değerli bir şey aslında ork dişi.
Yeme bak.
Şimdi dostlarım biliyorsunuz ki bir adet artı sekiz K D P denememiz olmuştu. Bunun için totalde bir buçuk M yanga ihtiyacımız var. yüzde on şanstan yararlanmak istiyorum. Envanterde görmüş olduğunuz taşlardan birkaçını satacağım ki yangı tamamlayalım.
Bakalım ne kadar yangımız gelecek. Görmüş olduğunuz taşlarımızdan totalde dört yüz on yedi K yang geliyor. Gayet güzel. Taştan gelecek olan ücretler de bayağı güzel. Ulan kavrama taşını satıyormuşuz. Onu çıkaralım oradan. O değerli. Totalde görmüş olduğunuz gibi bir M sekiz yüz elli beş K paramız bulundu. Artı sekiz K D P'mizi hayırlısıyla artı dokuza basıyoruz. Görmüş olduğunuz ekstra şans bölümünden basımımızı gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşım, o zaman bu şerefi sana bırakıyorum.
Evet. O zaman ben basıyorum. İnanarak basıyoruz. Evet, burada en önemli şey inanmak. Evet mi demek?
Evet.
O zaman evet.
Helal lan sana.
İşte ne dedim? İnanacağız. İnanç önemli. Devam ediyoruz.
Eli uğurlu geldi. Eğer yüzde on şanslı da geçiremeseydin yani.
Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi.
<laughs> Güzel. Şimdi buna Meltem bir efsun denemesi yapalım. Ondan önce de bir kutsama küresi bulmamız gerekiyor. Acaba kutsama küreleri pazara atılmış mı? Pazar mesafesini çok açmadım. Mavi ikinci köydeyiz. Pazarlarımızı biraz kontrol edelim. Bir tane kutsama küresine ihtiyacım var. İkinci köyde olacağını düşünmüyorum fazla. O zaman hızlıca mavi bire gidelim. Şimdi arkadaşlar mavi birinci köye geldik. altı yüz iki K yangımız bulunmakta. iki yüz K'sını vesaire yani çarımdan temin ettim. Aslında çok pahalı mı bilmiyorum. Buradaki pazarımız bir önümüzde kalsın. Belki çok pahalıya kurmuştur. Hemen kazık yemek istemiyorum. Bulamadım arkadaşlar.
Ya adam gibi vazifeni görürsün ya da seni keserim.
Arama camı muhabbeti de olmadığı için oradaki pazarı çekmemiz daha mantıklı gibi. Bir de o pazarı kaybettik, iyi mi arkadaş? Haydi bismillah diyerekten bir adet kutsama küresini alıyorum. İnşallah beşinci efsunumuz artık açılır. beş yüz K da az yank değil arkadaşlar. Sonunda başardık. üç delici, beş kritik, yirmi ortalamalı bir adet kırmızı demir palamız oldu. dokuz adet yeşil efsunumuz var. Bunun efsunlarını bir değiştirelim. yirmi iki sekiz delici tutar mı acaba? yirmi iki sekiz delici kalır mı acaba ya? Kalmaz değil mi? Aslında oranlar güzel geliyor ama ortalamadan hiç memnun değilim. Bu sebepten dolayı kalan altı efsunumu da sanırım K D P'mize harcayacağım. otuz üç beş canavar sersem beş canlılık on geldi. otuz üç ortalama iyi ama değil mi? Efsun altı tane var, o yüzden on canlılık sersem beş yavaşlatma beş.
Sersemletme çok bence güzel.
Gelmiş. Kalsın kalsın.
Bence okey.
Okey.
Değil mi?
Gayet okey.
Yani.
Tamam. Sersemletme beşli, canavar onlu ve yavaşlatma beşli bir adet artı dokuz kırmızı demir palamız hayırlı olsun. Maalesef ki taşım olmadığı için basma esnasında atamadım. O sebepten dolayı ileride artı üç ya da artı dört olacak şekilde taşlama işlemlerimi de gerçekleştireceğim.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar gece Biraz abim oturmuş. Malumu üzere farm atmış. dört M para kasmış. Teşekkür ederim kendisine. Harici olarak küpemizi niye sildiği hakkında hiçbir bilgim yok. Şimdi sizlerle birlikte bir tane küpe alalım. yedi adet arttırma, üç adet de efsun nesnemiz bulunuyor. Bakalım kolyemizde H P var mıydı? Kolyemizde bin H P, delici sekiz, kritik sekiz getirmişiz. Sersemletmede beş. İnanılmaz. Ayakkabımızda bin H P, yank düşürme on beşimiz var. Kalkanımızda da iki kat yank, hayvan sersem var. Çok güzel efsunlar. Zırhımızda otuz S T R bin beş yüz E P, elimizde de otuz üç ortalama var. Kaskımızda da E P üretimimiz bulunuyor. Keşke bileziğimizde iki kat eşya olsaydı. Umarım o iki kat eşya eksiğini şu an görmüş olduğunuz küpemizden karşılarız. Haydi bismillah. Bu arada sesim için kusura bakmayın, çok hastayım. Yani hareket hızı beş geldi. Daha sonrası için buna bir bakabiliriz. Şimdi hızlıca hasar denemesi yapalım tekrardan. Onun dışında da bir adet hava kılıcı beceri kitabımız, bir adet de öfke beceri kitabımız olmuş. Bunları okuyalım. Artık çok rahat bir şekilde gölge metinini kesebileceğimizi düşünüyorum. Görmüş olduğunuz kritik markalarımızı, potlarımızı da bir takalım. Seviyemizi biraz da olsa yükseltip artık soğan farmına da gitmek istiyorum. Şu an hasarımız görmüş olduğunuz gibi sabit olarak bir buçuk, max olacak şekilde de iki buçuğa yükselmiş. Bot doğrulamamızı da gerçekleştirelim. Beceri kitabımız artık burada varsa hırsız eldivenimiz, hırsız eldivenlerimi de kullanmış. Kullanma dememe rağmen. Şimdi sizlerle unutmadan elimizdeki K D P'mize bir taş denemesi gerçekleştirelim. Onun için tekrardan bir köy bölgelerine uğramamız gerekiyor. Ay çok pahalı. Keşke K D P'yi basmadan önce atsaydık. <laughs> Bence buna bir M vereceğimize bir adet daha artı dokuz K D P basabilir miyiz? Onu deneyelim. Haydi bismillah. Maalesef olmuyor. Keşke buna bir M <laughs> vermeseydik. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi sizlerle görmüş olduğunuz bu artı yedi kırmızı demir palamıza taş denemesi yapacağız. Çünkü artı dokuz olduktan sonrası çok zor. Haydi bismillah. Artı dört canavar taşım var. Umarım geçer. Derken artı sekiz yaptık kırmızı demir palayı. Artı dokuz olmadan bunu basmamız gerekiyor. Bir adet artı dört canavar taşımızı K D P'mize geçirdik. Ve artı dokuz oldu. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Bize artı dokuz ikinci kırmızı demir palamızı bastık ya. <laughs> Bunda taş parçası. Buna attığımız taşın artık geçmesi gerekiyor. Şimdi sizlerle geçerse inşallah bir tane artı dört kritik taşı denemesi gerçekleştireceğiz. Haydi bismillah. Tek de geç be gülüm artık. Geç artık be. Harikasın. Artı dört canavarlı ve öldürücü darbe taşlı bir adet kırmızı demir palamız oldu arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz K D P'yi çekilişe koyacağım. O sebepten dolayı çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar yorumlarda katıldım şeklinde kendini belirtebilir. Katılım gerçekleşmediği takdirde TikTok yayınımızda çekilişi devam ettireceğim.
İki adet arttırmamız vardı. Bir tanesi geçti. Harici olarak keşke yeşil güçleri kullansaydım. Acaba soğandaki metni kesebilir miyiz? Hiç bunun denemesini yapmadık. Diğer bölgeler Soğan Dağı'na hızlıca giderek bunu bir test edelim. Hızlıca şeytan metnimize dalıyorum. İksirlerimizi, şebnemlerimizi de kullanalım. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi kutsama küresi bulunuyor. Biraz da olsa kutsama farmı yapabilirsek güzel olur. Bakalım ilk kesecek olduğumuz şeytan metnimizin içerisinden nasıl bir drop elde edeceğiz. Kutsama küresini ilk metinimizden aldık arkadaşlar. Şimdi Efsun'u açmış olduğumuz K D P'mize deneyelim. Tabii ki de her şey tekte geçer ama K D P beşinci Efsun geçmez. Artılı bilinmeyen tılsım ve lanet kitabı var. Onun süresi bittiği gibi hemen çökeceğiz. Buradaki metinimizden ise bir adet kutsama ve beceri kitabı aldık. Harici olarak artı iki taş ve lanet kitabımız da oldu. Bakalım beceri kitabımız ne attı? Kutsama. Aslında yağıştan şamanımıza da yetenek okuyabiliriz. Büyülü keskinlikte bulunuyor. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Serilerimizin devamı muhakkak gelecek. Bir sonraki serimizde bafçı şamanımızı ve savaşçımızı bir tık daha hasar konusunda arttırmış olacağız. K D P çekilişi için videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.